Arkadaşlar. Arkadaşlar ben uzun zamandır. Abi çok kötü gerçekten. Her yer gitmiş ya.
Abi arka falan bak bak.
Evet evet evet.
Çok kötü.
Her yer gitmiş abi. Bu ins- bunların şimdi altında insan var mı yok mu? Nasıl? Kimse yok abi başlarında.
Oha, şuraya bak abi.
Abi her bina gitmiş ya. Her bina gitmiş abi. Allah'ım çok kötü ya.
Abi ne oldu?
Hii, İleriye bak abi, ileriye bak. Buralardan hızlıca geçelim. Her yer tıkalı şu an. Abi ben böyle bir şeyi beklemiyordum ya bu kadar.
Ben de beklemiyordum abi.
Şu insanlara yardım edelim ha, bak şurada insan arıyorlar.
Nasıl yardım edeceğiz?
Abi gidelim konuşalım, bir şey yapalım. Allah bir şeyler düşüyor. Abi ben
Abi ters dönmüş lan.
böyle bir şey hayatımda görmedim abi. Oy.
Abi yardım
Orada bir yardım istiyor. Yardım istiyor abla. Bilmiyorum. Canlar geldi, canlar geldi. Abi burada arkadaşımız.
Ben mi?
Samandağ'a geldik. Burada biliyorsunuz epey bir zaman geçiriyorum. Binaların çoğu yıkılmış. Arkadaşlar Samandağ